Evet, şimdi ben bu plaj çantasını, büyük boy plaj çantasını ördüm ve şurada birleştirilmesi gerekiyor. Şuradan. Her örgüde tığla birleştirme mümkün olmuyor. Çünkü bütünlüğünün olması gerekiyor bu örgüde. Ben de iğne ile dikerek birleştiriyorum. Şimdi size iğne ile dikerken nasıl birleştirdiğimi göstermek istiyorum. Şöyle ki bir taraftaki rengin ipinden taktım. Ve şuradan ilmeğin sık iğnenin üstünden geçirdim ve karşıda ipin çıktığı yere batırıyorum. İpin çıktığı yere batırdım. Çektim. Şimdi burada ipin çıktığı değil, onun bir sonrakine batırdım. Sık iğnenin üstüne ve karşıda gene ipin çıktığı yere. Normalde bir sonrakine batırmam gerekir. Ben öyle yapmıyorum. İpin çıktığı sık iğnenin üstüne aynı yere batırıyorum. Şimdi gene bir sonraki sık iğnenin üstüne batırdım. Oradan geçirdim ve gene karşı tarafta, şimdi şuna değil, bir önceki seferde ipin çıktığı yere batırıyorum. Ve gene aynı şekilde bir sonraki sık iğnenin üstünden ve burada şu yeşil renkte daha güzel görünüyor. İpin çıktığı, şuna değil, ipin çıktığı yere batırıyorum. Bu şekilde bakın bir daha göstereyim. Bir sonraki sık iğnenin üstünden batırdım ve burada ipin, bakın, net görünüyor. İpin çıktığı yere batırdım. Şimdi bu tekniği şişle örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Ondan sonra bu çanta örgülerinde de kullanabilirsiniz. Gerçekten bakın, sanki ütüleyince daha düzgün duruyor. Sanki örülmüş gibi. Gördünüz mü? Normal bütünlük sağlandı. Normal görüntüsü sağlanmış oldu. Ütüyle de bastırınca burası ters tarafı zaten. Tersten dikiyoruz. Evet, bu ayrıntıyı da unutmayalım. Bu şekilde bu tekniği sizlere göstermek istedim. Bu şiş örgülerinde kazakların, ceketlerin, yeleklerin dikilmesi.